Herkese selam arkadaşlar. Bu videoda sizlere Instagram'da takipçi hilesini göstereceğim. Yani takipçi nasıl satın alınır, ucuza takipçi alma yollarını göstereceğim. Şimdi herhangi bir tarayıcıyı açıyoruz arkadaşlar ve smmpanelj.com yazarak giriş yapıyoruz. Sonra buradan kayıt ol butonuna tıklıyoruz ve kayıt oluyoruz. Kayıt olduktan sonra sistem bizi otomatik olarak panele sokuyor. Biz şu an panele girdik arkadaşlar. Bu panel bu şekilde. Buradan geliyorsunuz. Kategorilere tıklıyorsunuz. Instagram takipçi, beğeni, TikTok takipçi, gördüğünüz gibi birçok servis var. Kick, Twitch, Telegram, Trendyol, Gardırop ve ücretsiz servisler en aşağıda. Buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi fiyatlar sıfırdır. Sadece kayıt olup sipariş geçebiliyorsunuz. Örnek veriyorum, TikTok beğeni. 25 tane TikTok beğeniyi bedava atabiliyorsunuz. TikTok izlenme 100 izlenmeyi bedava atabiliyorsunuz. Instagram 100. Instagram beğeni 25 tane atabiliyorsunuz. Telegram gönderi. Buraya geliyorsunuz. Kullanıcı adınızı, işte linkinizi yapıştırıyorsunuz. Sonra istediğiniz miktar yazıyorsunuz buradaki desteklenen ve bedava ücretsiz gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. Ama biz asıl işimize gelelim. Biz şimdi Instagram takipçi atacağız arkadaşlar. Burada bunu da kullanabilirsiniz. Bakın önerilendir. 46 liradır. 1000 tanesi 46 liradır. Bunu da kullanabilirsiniz. Ama şu ayarı kapatmanız lazım ayarlarınızdan. İşte bu spam engelleyici bir ayar. Bunu kapatıyorsunuz ve takipçileriniz sorunsuz geliyor. 27 lira arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz. Bir tane buluyorsunuz. Şurayı kopyalıyorsunuz ya da şu URL'yi kopyalıyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz. Yani şöyle. Böyle de olur. Böyle de olur. Sonra buna kopyaladınız. Diyorsunuz ki ben 1000 takipçi atacağım. Ne kadar? 27 lira. 10.000 atacağım. Ne kadar? 277 lira. 100.000 2772 lira arkadaşlar. Yani bu kadar takipçi atabiliyorsunuz. 100 tane de atabilirsiniz. 2 lira. Biz şimdi 5000 tane atalım. 138 liraya atıyoruz. Tabi bunu atmanız için arkadaşlar bakiye yüklemeniz gerekiyor. Bakiye ekle kısmına geliyorsunuz. İstediğiniz bakiye yüklüyorsunuz. 250 lirasına %3, 1000 lira üstüne %5 ekstra bakiye kazanabiliyorsunuz. Havalede ödeme yapabilirsiniz arkadaşlar şuradaki IBAN'a. Bayilik paneli kiralayabilirsiniz arkadaşlar. Var olan servislere %5 ile %10 arasında indirim kazanıyorsunuz tüm servislerde. Hem de daha ucuza satın almış oluyorsunuz bu şekilde. Her neyse, siparişimizi geçelim arkadaşlar. Yani siparişi geçmek için sipariş ver butonuna basıyoruz. Evet arkadaşlar, siparişi verdik. Siparişleri verdikten sonra bekliyoruz takipçilerin gelmesini. Şimdi burada 46.900. Biz 5000 sipariş verdik. 5000 takipçi. 52.000 civarı bir takipçi olması gerekiyor. O civarda bir şey olması gerekiyor. Takipçiler geldiği zaman ben size göstereceğim. Şimdi evet arkadaşlar, ben baktım. Telefondan takipçiler gelmiş. Bu sayfayı yeniliyoruz. Gördüğünüz gibi 52.100 takipçi oldu. Siz de bu şekilde Instagram'dan takipçi satın alabilirsiniz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.